Dünyanın kütle çekim kuvveti olduğu gibi diğer gezegenlerin de kütle çekim kuvveti vardır. Gezegenlerin kütle çekim kuvvetleri birbirinden farklıdır. Bu da aynı cismin farklı gezegenlerde farklı ağırlıklarda olacağı anlamına gelir. Şimdi kütlenizi yazarak dünyadaki ağırlığınızı hesaplayın. Şimdi de diğer gezegenleri seçerek seçtiğiniz gezegende ağırlığınızın nasıl değiştiğini inceleyin. Şimdi de diğer gezegenleri seçerek seçtiğiniz gezegende ağırlığınızın nasıl değiştiğini inceleyin.